Merhabalar Adnan Hocam. İsmim Seyfullah. Cennette kadınlar eşlerini nasıl seçecek diye bir soru soracağım size.
Cennette kadınlar eşlerini nasıl seçecek? Yani eğer evliyse ve eşi de hakikaten onunla evlenmeye layıksa zaten eşiyle beraberdir. Ama değilse Allah'ın seçeceği şekilde, yani takvaya göre Allah insanları ahirette evlendirecek. Yani mümin kadınları takvaya göre evlendirecek. Mesela kafirse kocası tabii ki mümin kadın kafir kocasıyla olmaz. Allah ondan ayırıyor cennette. Onu mümin bir erkekle evlendiriyor. Yani çok seveceği, çok saygı duyacağı mümin bir erkekle evlendirir. Onu Allah ahirette evlendirmiş, kim olduğunu bilmiyordur. Yani hiç kimse bilmez. Ahirette öğrenecek hanımlar. Ve evlendiği eşini de binlerce bedende görecek. Tek bir bedende görmez. Yani mesela Hristiyan hanımlar hep Hazreti İsa Mesih'le gıyabında evlenirler. Biliyorsunuz. Bu manastırdaki rahibeler Hazreti İsa Mesih'le Allah huzurunda kendilerini nikahlarlar. Cennette birlikte olacaklar Hazreti İsa Mesih'le. Çünkü ona niyet etmiş. Çok makul, seçimi de makul. Makul olduğu için İsa Mesih'le cennette eş olarak. O canım güzellerime mesela 17 yaşında, 18, 19 yaşında manastıra giriyorlar. Aslan gibi genç kız. Kendini Allah'a adamış. Ömür boyu evlenmiyor. Eşin kim dendiğinde İsa Mesih diyor. Onunla evli. Yani sonsuza kadar da onunla evli. O nikahları geçerli onların. Yani çünkü makul, tercihi makul. Nikahı makul. Şahit huzurunda söylüyor zaten. Diyorlar biz mesela diyor, ben diyor İsa Mesih'le işte huzurda bu şekilde nikahı akdettim diyor. Tamam, geçerli. Allah katında geçerli. Dolayısıyla hanımlar eşlerini çok fazla bedende başka başka görünümde insan olarak göreceklerdir. Fakat kendi eşi olduğunu bilecek onun. Orada yorgunluk yok. Cennette sürekli sevişme vardır. Kadınlara erkekler sevişir. Fakat bu bazı ahmakların ağrına gidiyor. Bunu çok çirkin sözlerle eleştiriyorlar. Sevişme adı üstüne sevme. Ya beş duyuyla sevme.
Ama ahmak kafalarıyla hep böyle kafaları fuhşa gittiği için, yani fuhşun kirliliğine göre dünyaları olduğu için onu onunla eş halde getirmeye çalışıyorlar. O kirli lağım kafalarıyla. Halbuki orada helaliyle, eşiyle, beş duyuyla Allah'a olan sevgisini ifade etmiş oluyor. Muhteşem bir şey bu. Ve sonsuza kadar eşiyle sevişiyor. Sonsuza kadar. Beş duyuyla. Bu muazzam, çok güzel bir şey. Ve erkek diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem asla zeval bulmaz diyor. Asla zeval bulmaz. Kadın da asla zeval bulmaz diyor. Yani doymuyorlar birbirlerine o anlamda. Muhteşem bir güzellik, muhteşem bir nimettir. Allah'a olan sevgiyi beş duyuyla ifade etmiş oluyorlar. Ama tekrar söylüyorum, bazı ahmaklar, bazı gelenekçi ahmaklar da bunu çok çirkin bir şeymiş gibi lanse etmeye çalışıyorlar. Ondan sonra da kendi evlerine gittiklerinde de o sivilceli kulaklarıyla, münasebetsiz dünyalarıyla o iğrenç eylemlerini yerine getiriyorlar. Tertemiz cennetteki o ihtişamı, o güzelliği, o nuraniyeti bir kenara koyup o kokuşmuş lağım dünyalarında o pisliğin içerisine boğuşuyorlar. Bir de peygamberi ayıplıyorlar ve cennet müminlerini ayıplıyorlar. Olur mu böyle şey diye. Sen o sivilceli kırmızı kulağından bu işlere giriyorsun da lağım adam. Orada tertemiz müminler niye beş duyuyla tertemiz ve nur gibi birbirlerini sevgiyle kucaklamasınlar, niye birbirlerini sevmesinler?